Merhabalar, ben Semih Tursun.
Halil Ünler, Dağıtım Transformatörleri Tasarım Bölümü Müdürüyüm. 15 yıldır Astor Enerji bünyesinde görev yapmaktayım.
Merhaba, ben Oktay Balaban. 22 yıldır Astor Enerji bünyesinde görev yapmaktayım. Şu anda da dağıtım trafoları mekanik tasarım müdürü olarak görev yapmaktayım.
Merhabalar, ben İsmet Kaymaz. Astor Enerji'de 2,5 yıldır özel trafolar elektrik tasarım ve analiz mühendisi olarak görev yapmaktayım.
Merhabalar, isim Kamran Davut. Astor Enerji'de kıdemli Ar-Ge mühendisi olarak çalışıyorum.
Ben Muhammed Alperen Çakır. Kuru ve özel tip trafolar tasarım biriminde elektrik tasarım mühendisiyim.
Merhaba, ben Ahmet Talha Aydın. 2,5 yıldır Astor Enerji bünyesinde çalışmaktayım. Dağıtım trafoları mekanik tasarım mühendisi olarak görev yapmaktayım.
Merhaba, ben Burak Karagöz. Astor Enerji bünyesinde dağıtım trafoları biriminde mekanik tasarım mühendisi olarak çalışmaktayım.
Merhaba, ben Ezgi Delice Dizzek. 1,5 yıldır Astor bünyesinde çalışıyorum. Dağıtım trafoları mekanik tasarım mühendisi olarak görev yapıyorum.
Merhabalar, ben Elif Demiral. Dağıtım transformatörleri kıdemli elektrik tasarım mühendisi. 6 yıldır Astor Enerji'de görev almaktayım.
Merhabalar, ben Samet Kılıç. Dağıtım trafoları elektrik dizayn biriminde çalışmaktayım. Burada yaklaşık 2 yıldır görev almaktayım.
Merhabalar, ben Furkan Emir. Astor Enerji bünyesinde 5,5 yıldır çalışmaktayım. Şu anda uzman mekanik tasarım mühendisi olarak görev yapmaktayım.
Elektrik enerjisi evler, endüstriler, iletişim sistemleri ve ulaşım için temel bir ihtiyaç haline gelmiştir. İhtiyaç duyulan bu elektrik enerjisinin kullanıcılara ulaştırılmasını sağlayan enerji iletim sistemlerinin en önemli unsurlarından biri transformatörlerdir. Bölümümüzde özel tip ve kuru tip transformatörlerin tasarımlarını gerçekleştirmekteyiz. Ürünlerimizi kullanılacağı sistemin tüm gereksinimlerini sağlayabilmesi için özel geliştirdiğimiz hesap programları, elektromanyetik ve mekanik analiz programlarıyla tasarlamaktayız. Yüksek üretim kapasitemiz ile ürettiğimiz binlerce üründen elde ettiğimiz veriler ve güçlü üretim altyapımız tasarımlarımızda daha esnek çözümler üretmemize olanak sağlamaktadır. Tüm bu yeteneklerimiz ve uzman ekibimiz sayesinde müşteri isteklerinin, şartnamelerin ve standartların belirlediği sınırlar dahilinde en uygun maliyete sahip ürünleri tasarlamaktayız. Ayrıca yaptığımız bilimsel çalışmalar ile Ar-Ge merkezimizin ve sektörümüzün bilgi birikimine katkı sağlamaktayız.
Bölümümüz 10 kişilik elektrik elektronik mühendisinden oluşan tecrübeli ve bilgi birikimine sahip elemanlardan oluşmaktadır. Tasarım birimimizin hedefleri arasında dünyadaki karbon salınımını olumlu yönde etkilemek amacıyla daha düşük kayıplı transformatörlerin üretimini tasarlamak, dünyada geliştirilen yeni malzemeleri tasarımlarımızda kullanmak suretiyle bu malzemelerle daha ekonomik, daha optimum çözümler bularak firmamızın dünya piyasalarında ve yurt içi piyasalarında rekabet gücünü arttırmamız.
hedeflerimiz arasındadır. Yurt dışında şimdiye kadar girmemiş olduğumuz pazarlar için tasarım çalışmaları yaparak firmamızın bu pazarlarda da yer almasını sağlamak hedeflerimiz arasındadır. Tasarım bölümümüzdeki çalışmalar şu aşamalardan oluşuyor. Satış bölümünden gelen siparişler tasarım bölümünde değerlendirilerek bu tasarımı yapmak için ekipler oluşturulur. Bu ekipler önce elektriksel tasarımları yaparlar, daha sonra mekanik tasarımları yaparlar. Yaptıkları tasarımın üretim bölümüne gönderilmesi için gerekli olan resimleri hazırlarlar. Bu çalışma sonuçları üretim bölümüne iletilir. Transformatörler üretildikten sonra test bölümünde testleri yapıldıktan sonra yine tasarım bölümünde bu test sonuçlarının müşterinin istediği şartlara uygun olup olmadığı kontrol edilerek transformatörün sevk edilmesine izin verilir. Tasarım çalışmalarımızda web tabanlı tasarım programları, ayrıca Excel tabanlı tasarım programları, elektriksel tasarımları yapmak için kullanmaktayız. Mekanik tasarımları yapmak için de 2 ve 3 boyutlu AutoCAD tasarım programları kullanıyoruz.
Şimdi bizim çalışmalarımız yayın yapmaya, sunum yapmaya, konferanslar katılmaya ve yüksek lisans doktora yapan Astor'da çalışanlara tez konusundan yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi akademik ve Ar-Ge çalışmaları büyük firmalar için temelidir. Öncelikle sadece personel geliştirme ya da sorun çözmek için Ar-Ge yapmaya çalışıyorduk. Ama artık bugünlerde bilgi paylaşmaya, innovation, itibar ve güvenilirlik artmak için ya da rekabet avantajı almak için ve pazarlama ve markalaşma için de çok önemlidir. O yüzden Ar-Ge çalışmaları çok büyük bir etki sanıyorum şirketlerde. Ar-Ge takip olarak en az 6 tane konferans yayın yaptık. 4 tane konferansta gidip sunum yaptık. Sonra da 2 tane dergi yayınlar çok güzel dergilerde yaptık. Şimdi bakarsınız Google Scholar'da Astor Enerji ya da Astor Transformer yazınca çok makaleler çıkıyor ve eminim ki şimdi Türkiye'de Astor Enerji akademik çalışanlarda en iyi şirket olarak sayılabiliriz.
Öncelikle basit bir şekilde transformatörleri tanımlayacak olursam, elektriği kullanılabilir hale dönüştüren en verimli, hareketli parçası bulunmayan sabit elektrik makinesidir. Elektrik üretimi en basit şekilde santrallerde meydana gelir. Üretilen bu elektriğin kullanıcıya iletilmesi gerekmektedir. Bu iletim için iletim hatları mevcuttur. İletim hatlarının elektriğin iletilmesi için akım değeri önemlidir. Akım değeri yükseldikçe iletim hatlarda meydana gelen aktif kayıplar artmaktadır. Aktif kayıpların azaltılması için akım değerinin küçültülmesi, gerilim değerinin artırılması gerekmektedir. Gerilim değerini arttırmak için en basit şekilde transformatörler kullanılabilir. Bu gerilim değerinin artış sonucunda enerji verimliliği artacaktır. Şirketimizde manyetik kontrollü şönt reaktörler, standart şönt reaktörler üretilmektedir. Bünyemizde üretilen özel transformatörler, invertör transformatörleri, izolasyon transformatörleri, Vinç transformatörleri, jeneratör uyartım transformatörleri, ön uyartım transformatörleri, test transformatörleri, interfaz reaktörler, interfaz transformatörler, elektrostatik filtre transformatörleri, VV bağlantı transformatörleri, Scout T bağlantı transformatörleri, Leblanc bağlantılı transformatörler ve multitap transformatörler olarak çeşitlenmektedir. Bu konuda verebileceğim en güzel cevap ANSYS Maxwell yazılımıdır. Birçok analitik işlemle yapamayacağımız şeyleri bu yazılımla çözebilmekteyiz. Yeni ürün geliştirmek olsun, mevcut ürünlerimizde meydana gelen teknik arızalar ve geliştirmeler olsun bu yazılımla gerçekleştirmekteyiz. Kısaca analiz programlarını bir amaç için değil, hedefe giden yolda araç olarak kullanmaktayız.
Kuru tip transformatörler manyetik devresi ve sargıları, yalıtım sıvısının içinde bulunmayan yüksek gerilim sargıları, epoksi dökme reçine ile vakum altında kaplanan, alçak gerilim sargıları ise hem dökme reçine olarak hem de reçine emdirilmiş pireprek ile imal edilebilen trafolardır. Yağ gibi çevreye zararlı olmayan soğutma sıvıları bulundurmaması, düşük yangın riskinin olması ve bakım maliyeti gerektirmemesi başlıca önemli avantajlarındandır. Bunların yanı sıra yüksek aşırı yüklenebilme yeteneği, kısa devrelere ve sismik etkilere yüksek dayanım özelliği de önemli avantajlar arasında söylenebilir. Yüksek aşırı yüklenme yeteneği, kısa devrelere ve sismik etkilere yüksek dayanım özellikleri kuru tip trafoların önemli avantajları arasında sayılabilir. Astor Enerji'de 50 kVA ile 25.000 kVA güç aralığında 36 kV gerilim seviyesine kadar doğal hava soğutmalı veya fan soğutmalı dökme reçineli kuru tip trafolar tasarlanmaktadır. Bizler de bu birimde müşteri isterlerine uygun olarak ve gerekli ilgili şartnameler ve standartlara göre kuru tip trafoları elektriksel, mekaniksel olarak tasarlayıp projelendirmelerini yapmaktayız. Yangınlarda aktif rol almaması ve bakım gerektirmediğinden dolayı toplu yaşam alanlarında sıklıkla kullanılır. Okullar, hastaneler, AVM'ler, stadyumlar, demiryolları, havalimanları, madenler bu tip kullanım alanlarına örnek olarak gösterilebilir. Ayrıca ani yüklenmeye karşı dayanıklı olduğundan dolayı hidroelektrik santrallerde ve kompakt yapılarından dolayı ise güneş enerjisi santrallerinde ve rüzgar enerjisi santrallerinde de sıklıkla kullanılır.
Dağıtım Transformatörleri Elektrik Tasarım Birimi, elektrik elektronik mühendislerinden oluşan araştırmacı ve çalışkan ekibimizden oluşmaktadır.
Bölümümüzde 25 kV'dan 5000 kV'ya kadar yağlı tip dağıtım trafoları, 5000 kV'dan 31.500 kV güce kadar, 36 kV gerilim seviyesine kadar orta güç trafoları, kuru trafolar, reaktörler, şönt reaktörler, manyetik kontrollü reaktörler, özel trafolar ve Ar-Ge projelerinin mekanik dizaynı yapılmaktadır.
Mekanik tasarımcının vizyonu, Müşteri istekleri doğrultusunda yenilikçi, sürdürülebilir ve estetik açıdan tatmin edici ürünler ortaya çıkarmaktır. Misyonu ise mühendislik prensiplerini kullanarak fonksiyonel, dayanıklı ve maliyet odaklı çözümler üretmektir.
Sürekli olarak devam eden Ar-Ge çalışmalarımızın doğrultusunda müşterilerimizin taleplerini en iyi şekilde karşılayabilecek dizaynları gerçekleştirmek hedeflerimiz arasındadır.
İhracat yaptığımız ülkelerin kendi standartları, müşteri özel şartnameleri, özel istekler, kullanım yerlerine göre eklediğimiz aksesuarlar bizim tasarımlarımızı oluştururken dikkat ettiğimiz en önemli konular. Bu kriterleri göz önünde bulundurarak müşterilerimize en hızlı, en doğru cevapları iletebilmek en büyük hedeflerimizdendir.
Sürekli devam eden Ar-Ge çalışmalarımız doğrultusunda ve en önemli odağımız olan müşteri memnuniyeti çerçevesinde her daim kendimizi geliştirebilmek, dizaynlarımızı, tasarımlarımızı bu uğurda gerçekleştirebilmek ve aynı zamanda kendimizi ve firmamızı geleceğe doğru emin adımlarla taşımaktır.
Web tabanlı endüstriyel tasarım programları kullanılmaktadır. Transformatör çeşitlerine göre bu programlarımız değişkenlik göstermektedir. Kendi ekibimiz tarafından da programlarımız geliştirilmektedir.
Süreç olarak biz öncelikle tekliflendirme yapmaktayız. Bu tekliflendirmeyi yaparken bizim dikkat ettiğimiz en önemli husus müşterimizin istekleri. Müşterimizin istekleri doğrultusunda biz optimum bir dizayn yapıyoruz. Ve bu dizaynı yaptıktan sonra eğer müşterimiz uygun görürse teklif siparişe dönüşüyor. Siparişe dönüştükten sonra biz tekrardan elektriksel ve mekaniksel dizaynını yapıyoruz. Projelendirmesini yapıyoruz trafonun ve ardından işlem bittikten sonra imalata alıyoruz trafoyu.